Hayır bak. Mehmet sabahtan beri diyor midden çıkmıyor. on kere de beni kesti herif.
Ya.
Orospu çocuğu işte her yerde. Bir de ve Rengar'a bak.
Kartop gibi bunu bir yuvarlanıyor.
Aman Rengar amına koyayım, konuşmayı unuttum. Ya o robotların anasını sikeceğim. Bu tasarladığın robotu da anan tövbe.
Oo.
Küfür etmeyeceğim de neyse.
Eee şey.
Küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim.
Ya nereye gitsem base atıyor anasını sikeyim böyle oyun. F F.
Melih gel şunu kesek.
Yok olmaz. Ben kullanmıyorum.
G G.
Şurada bir tane yampiri olsun.
Niyetli mi kardeşim?
Ah bir dakika, range'e girdi mi? Girdi. Go kes.
Ya çak! Ya siktir git amına koyayım ya. Ya Melih oynayacağın oyunun götünü sikeyim. Amına koydumu salağa. Ya siktin attın kanka şu an oyunu ya. Ya gelme <laughs> ya. Yardım et bari.
Oğlum.